Merhaba kıymetli BiTalih ailesi, sizlere Ankara Koşu programında beş tane favori ismimden bahsetmek istiyorum. İlk bahsedeceğim isim günün ikinci koşusundaki bir numara Kapırsan. Hem öne yakın gidebiliyor hem süratli bir safkan. Bugün bence öndeki isimleri takip alıp yerinde yürürse kendisini tanıyan aplantısıyla yarış kazanmaya en yakın isim, benim de favorimdir. Günün dördüncü koşusundaki üç numara Consultant sert grupta bence çok iyi yarış koştu. Öndeki tempoya girdi. Bugün nispeten daha uygun grupta bence çok şanslı olacaktır. Günün beşinci koşusundaki dört numara Bahar Bahir çok uygun bir grupta start alıyor. Bir aksilik olmazsa, jokey hata yapmazsa bence yarış kazanmaya en yakın isimdir. Günün altıncı koşusundaki üç numara Dadaş Acar. İki tane Kaysber Soylu safkana geçildi. Bence kum pistte çok başarılı bir safkan olacak. Üzerinde Ahmet Çelik var. Çok net favorim ve banko yazmaya çok yakınım bu ismi. Son olarak ise günün dokuzuncu koşusundaki beş numara Bukaramanga. İlk yarışında geçildiği isimlerin ikisi de çok kaliteli isimler. Hatta bir tanesi dün meydanda kazandı. Bence çim pistte iki kat koşacaktır. Bu isim de mutlaka kuponlarda olsun. Herkese bol şansla görüşmek üzere. Hoşçakalın.